Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gül Sweet Home'dan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben Gül Yiğit, 3 Kasım 1980 İstanbul Fatih doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk annesiyim. 2 oğlum, bir kızım var arkadaşlar. Bunu da yine hatırlatmak için söyledim sizlere. Ve beklenen gün geldi diyorum. Google AdSense'e. Şubat ayından beri bekliyordum. 22 Şubat'ta gönderilmişti ama bir türlü gelmiyordu. Peki bu neden gelmiyordu? Bunun açıklamasını da şöyle yapayım. Sürekli hata veriyordu. Bekliyordum pin kodu gelsin, pin kodu gelsin. Neden gelmiyor? Daha önce de YouTube yaptığım için o zaman çok çabuk gelmişti ama bu sefer çok gecikti. Diyeceksiniz ki abla 38 bin takipçim var, neden şu an? <laughs> Onu da söyleyeyim. Ben bu YouTube'u hobi olarak açtım arkadaşlar. Çünkü yoğunlukta ben Instagram ve Facebook'tayım. Orada olduğum için de YouTube'u artık yani kafamdan silmiştim. Daha önce denemiştim olmadığı için. Arkadaşların ısrarı üzerine tekrardan YouTube'a başladım. Hiçbir şey yapmadım, ilgilenmedim. Sadece kısa short videolar atarak bıraktım. Sonra YouTube'dan bir gün mail geldi. Tekrardan YouTube'a başlayın, 4000 saatinizi doldurun. Para kazancınızı aktifleştirin diye. Ben de dedim ki nasıl olacak? Dedim o zaman canlı yayınlarla dolduralım. Canlı yayınlarla 3 ay gibi bir süreçte saatimizi doldurduk. Şubat ayında açıldı. Yaklaşık ben 6 ay uğraştım. Tabii benim kanalım short videolarıyla büyüdü. 3 ay gibi uğraştım ve sonra saatimiz doldu. Artık para kazancınız aktiftir dedi. Ama bir türlü pin kodum gelmedi. Ben de ne yaptım? YouTube'dan videoları izledim. Acaba neden gelmiyor? Niçin gelmiyor? Nerede hata yaptım? Daha önce de yapmıştım ve birçok arkadaşınkini yapıp açmıştık. Ama bu sefer böyle olmadı. Çok zorlandım. Sonra nedenini araştırırken adres doğrulama çıktı. Adres doğrulamaya bir baktım. Meğersem ben adresi İngilizce karakterlerle yazmam gerekiyormuş. Türkçe karakterlerle yazdığım için adresim güncellenmemiş. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Halbuki ismimi İngilizce karakterlerle yazmıştım. Kimliğimi falan doğrulattım. Vergi numaramı girdim. Ama oraya dikkatimi çekmemişti. Daha önce de o adrese geldiği için aynı adresi kopyalayıp yapıştırmıştım. Sonra güncelleme yaptıktan 2 gün sonra pin kodum geldi. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Evet, pin kodum geldi. Şu an tabii 22'si geçtiği için artık öbür ay alacağız kazancımızı. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Buradan da YouTube'a başlayacak olanlara <laughs> söyleyeceğim şöyle bir cümle var.
YouTube sabır işi. Sabır işi, azim ve sabır işi. Azim ve istikrarlı olursanız yapamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Pin kodu geldikten sonra yapılması gerekenleri de söyleyeyim. YouTube'a ilk defa başlayanlar için, yeni başlayanlar için. Pin kodunuz geldikten sonra yapmanız gerekenler bir vergi dairesine gidip vergiye kayıt olmanız gerek arkadaşlar. Tabii biz YouTube yaptığımız için de bunu bildiriyoruz. İstisna belgesi alıyoruz. İstisna belgesi. Oraya gittiğinizde siz söylüyorsunuz ben işte YouTube yapıyorum, YouTuber'ım. İstisna belgesi almak istiyorum. İstisna belgesi aldığınızda vergi %15 indirimli ödüyorsunuz. Tabii bu gündem de değişebiliyor. %25'e de çıkabilir. Vergi numarasını aldıktan sonra bir devlet bankasına gidiyorsunuz ve bir hesap açtırıyorsunuz. O açtırmış olduğunuz IBAN'la da tekrar vergi dairesine gidip bu IBAN'ınızı bildiriyorsunuz. Ondan sonra gelen yatan bütün paralar devlet tarafından inceleniyor. Bunun belirli bir kotası var. O kotayı geçtikten sonra vergi ödüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bir de bu arada şunu da söylemek istiyorum. İlk defa yapacaksanız, eğer ilk defa YouTube'a başladıysanız, sigortalı çalışan değilseniz vergiye muaf olduğunuz için otomatikman Bağkurlu oluyorsunuz ve bu da ne demek? Aylık Bağkur ödemeniz gerek demek. Aylık Bağkur'da şu ana kadar 9-9,5 milyar. Ben 1,5 yıldır vergiye kayıtlıyım. 1,5 yıldır Bağkur ödüyorum. Bunu da ben Facebook'tan ödüyorum. Instagram ve Facebook'tan oradan kazandığım için oradan dolayı ben daha önceki YouTube'dan bildiğim için ben direkt Facebook'a, Instagram'a başlar başlamaz hemen vergi dairesine gittim. İstisna belgemi aldım. Devlet Bankası'ndan hesabımı açtırdım. Ha şunu da söyleyeyim. Hem TL hem dolar hesabı açtırdım. Çünkü bana Facebook'tan yatan dolar. Tabii YouTube'dan eskiden dolar da şu an TL olarak yatıyor. Orada size dolar olarak gözüküyor ama Türk lirası olarak yatıyor. Bu da güzel bir şey. Tabii bütün Amerika'nın vergileri kesildikten sonra yatıyor. Buraya da yattıktan sonra tabii o kotanın üzerine çıktıysanız buradan da vergi kesiliyor arkadaşlar. Eğer ki yapamadığınız, takılamadığınız bir yer olursa pin kodu hakkında bana yorumlara belirtebilirsiniz. Mutlaka hepinize tek tek dönüş yapacağım. Yardımcı olacağım. Yani takılan eden olursa ben yapamıyorum abla, burada bir sıkıntı var, bu olmuyor diyorsanız yorum bırakmanız yeterli arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese her türlü desteği ben buradayım, varım diyorum. Bugünlük de <laughs> benden bu kadar. Eğer ki sürçülisan ettiysem affola. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii bizleri Facebook'tan ve Instagram'da takip edebilirsiniz. YouTube hakkında bölümünde bütün sosyal medya hesaplarımın adresi bulunmaktadır. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.